Selamünaleyküm. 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 Yavuz Ağıralioğlu kendisi İYİ Parti'nin içerisinde özellikle hani Büyük Birlik Partisi'nde daha önce rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ile yapmış olduğu siyaset döneminden de olsa gerek biraz daha hani o İYİ Parti'nin içerisindeki e, milliyetçi, muhafazakar ve milliyetçi kanadın temsilcilerinden bir tanesidir Yavuz Ağıralioğlu. Kendisini böyle birebir bir tanışmışlığımız yok onunla ama birçok yerde işte bazen bir tanesi bir cenazede olmak üzere, e, iki tanesi de normal e, üç kere ben camide aynı safta karşılaştım Yavuz Ağıralioğlu'yla. Yavuz Bey'in de bugüne kadarki duruşu, söylemleri, televizyonlardaki konuşmaları dahil o e, Müslüman ve e, milliyetçi damarlarını böyle güzelce birbirine e, hemhal eylemiş, bir e, harmanlamış. Öyle bir duruşu, öyle bir siyasi hem söylemi hem de yürüyüşü var. Şimdi kendisi bir açıklama yaptı. Dedi ki ben bugün saat on altıda e, mecliste bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Ne zaman dedi onu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu H D P, Kemal Kılıçdaroğlu bizim de Cumhurbaşkanı adayımızdır. Biz onun için Cumhurbaşkanı adayı çıkarmıyoruz dedikten hemen sonra hani ulan İYİ Parti ne olacak? Şimdi altı artı bir bir muhabbet dönüyordu ama yani artık bu artık böyle masa altı kapalı kapılar ardı falan değil. Hani artık hani vardır ya, yani adamın dostu var, gizli kapaklı buluşuyor onunla, bir zaman sonra aman deyip koluna takıyor, çarşıda geziyor. Şu anda H D P ile C H P'nin geldiği nokta burası. Uzun bir dönem inkar ettiler. Hani yani şimdi yani böyle çok da tabii görüşüyoruz ama ama biz onlarla ittifakta değiliz gibi bir mod vardı. E şimdi şimdi taktı onu koluna, çarşı pazar gezdiriyor H D P. Böyle bir atmosferde İYİ Parti nasıl tepki verecek diye insanlar merak ederken Yavuz Ağıralioğlu dedi ki saat on altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde benim bir basın açıklamam olacak. Eyvah eyvah. Hani gündem, hemen takip edelim onu. Abi biz de oturduk. Tam kırk dakika, kırk dakika Yavuz Ağıralioğlu'nu dinledik. kırk dakika kesintisiz. Abi esti, gürledi, ondan sonra ama yağmadı. Yağmadı. Hani öyle esti gürledi. Böyle şimşekler, gök gürültüleri, H D P'ye yürüdü. İşte İYİ Parti'nin kendi içerisindeki öz eleştiriyi yaptı. C H P'ye geçirdi. Ondan sonra geleceğe, şuna buna, hepsine çatır çutur çatır çutur gitti. E işte e o kadar. Yani e herkes öyle dedi. kırk dakika bitti. E E'si bu işte. Lan e hani kırk dakika boyunca konuşup da hiçbir şey anlatmayan adam kim vardı diye sorarlarsa bana bir Süleyman Demirel vardı, bir de Yavuz Ağıralioğlu vardı. kırk dakika. Süleyman Demirel öyle yapardı. Süleyman Demirel bir saat konuşurdu, hiçbir şey anlatmazdı. Yavuz Ağıralioğlu da oturdu ve kırk dakika konuştu.
Hiçbir şey anlatmadı. Abi neler söylemedi. Hani atar yaptı, esti, gürledi. Muhalefet Cumhurbaşkanlığı makamını işte bölücü P K K, H D P ile pazarlık masasına çekti mi demedi. Ondan sonra güçlendirilmiş, iyileştirilmiş, hafif altı kızartılmış, üstüne hafif sos dökülmüş parlamenter sistem diye yola çıkıp e, günün sonunda güçlendirilmiş, iyileştirilmiş, altı hafif kızartılmış, üstü böyle güzel güzel süslenmiş Kılıçdaroğlu modeline döndü olay dedi. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diye yola çıktık. Güçlendirilmiş Kılıçdaroğlu modeline döndük dedi. Devlete katil derken gösterdiğiniz cesareti, cüretkarlığı bir kere de P K K'ya göstermediniz dedi. Ondan sonra biz terörün gölgesinin düştüğü yerde olmayız dedi. İşte siyaset kirlendi, siyaset pisleşti, siyaset çirkefleşti. O oldu, bu oldu, oldu, bitti. E söyledik işte. Sonra akşam yine aynı yataktayız. Ama gündüz çok söyledim ona. Böyle bir mod çıktı. Yeni bir mod çıktı böyle. Yani arkadaş bir şey söylüyorsun da hani ne söylüyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Abicim milliyetçi, bu memleketi seven, bayrak diye, ezan diye, devlet diye bir derdi olan insanlar bu İYİ Parti böyle hani böyle bir atar gider, hani doğruya doğru eğri eğri yeni bir alternatif, yeni bir güç, yeni bir şey diye çıktı ortaya. Ama gelinen noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin noter makamındaki, noter masasındaki personel oldu. Gelene onay basıyor, gidene onay basıyor. Başka hiçbir vasfı, hiçbir şey yok. Peki niye ayrılamıyor Meral Akşener ve İYİ Parti? Bu kadar olay oldu. Niye ayrılamıyor? Bu C H P'den niye ayrılamıyor? Çünkü iki tane büyükşehir belediyesi var. Ve orada da İnnekel Hamidün Mecid var. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir önceki dönem milletvekilliğini yapmış. Şimdi de basında propagandasını yapan, gazeteci masteci değil, basında propagandasını yapan o Barış Yarkadaş söylüyor. İyi Partililer bir yere gidemez diyor. Bakmayın onların bağırdığına diyor. Böyle atar gider. Onlar sadece kendi tabanını konsolide etmek, oradaki o milliyetçi muhafazakar oylar bir yere gitmesin, orada dursun diye ara ara çıkar bunlar, atarlı giderli konuşurlar. Gidemezler bir yere. Niye? Çünkü İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinden İnnekel Hamidün Mecid çalışması var. Onun için bir yere gidemez. Ama bir yandan da ulan ne oluyor? Hani bu İYİ Parti diyordu işte biz onunla bir araya gelmeyiz, bununla olmayız, onun adı geçerse biz girmeyiz. E bu İYİ Parti H D P ile bu oluşturulan bu masada bu gayet orada duruyor. E o zaman bizim ne işimiz var bu İYİ Parti'de Diyen o memleket sevdalısı, millet bayrak sevdalısı, o ül- ülkücü olan kitleyi tutmak için Yavuz Ağıralioğlu'nu birileri öne sürdü. Milletin algıladığı bu. Millet bunu bu şekilde görüyor. Ya diyor ki arkadaş çıktın kırk dakika boyunca terörle yan yana oturduklarını, Cumhurbaşkanlığı yardımcılarının pazarlık malzemesi olarak kullanıldığını, teröristlerin gölgesinde bir siyaset yapmayacağınızı söylediniz. Ondan sonra ona geçirdiniz, buna giydirdiniz. Hani onu yaptınız, bunu yaptınız. E sonra sonra ne oldu? Bir şey yok. Yani konuştuk, rahatladık. Oh, bir rahatladık. Ne yaptın? Abi çıktım böyle ekrana, hani mecliste ağzıma ne geliyorsa söyledim. Hani İYİ Parti'ye de çaktım, e, C H P'ye de çaktım, H D P'ye de çaktım. Aradan AK Parti'yi onu da boş bırakmadım. Cumhur İttifakı'na da abi bir rahatladım ya. Yani acaba Yavuz Ağıralioğlu, şimdi Yavuz Ağıralioğlu bu basın toplantısını niye yaptı? İki şeyden dolayı. Bir, ya rahatlamak için. Oh bir rahatladım ya. Abi ne kadar yük kalktı sırtımdan demek için veyahut da da İYİ Parti'nin içerisinde bu H D P'nin yaptığı hamleler ve H D P'nin duruşundan dolayı rahatsız olanların gazını almak için yapılan bir açıklama bu. Yoksa bu başka bir şey yok. Ha, ben şuna tutuldum ama. Yavuz Ağıralioğlu dedi ki işte bu sistem aldı getirdi siyaseti çirkinleştirdi. Ne çirkinleştirdi siyaseti? Ha? Siyaseti ne çirkinleştirdi? H D P'nin işte aday çıkarmayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi mi? Nedir? Yani siyaset ne zaman kirlendi? Veyahut da da bu İYİ Parti'nin siyaseti ne zaman kirlendi? Şehit kız kardeşine ana avrat küfreden kameraların önünde o Lütfü Türkkan'a gereğini yapmayan İYİ Parti o zaman siyaseti kirletmemiş miydi? He? Sultan Abdülhamit'i, Sultan Abdülhamit'i baştan indirmek için envai çeşit takla atan, Ermenisinden Yahudisine kadar hepsinin bir araya gelip de ortaya bir slogan attıkları, kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet sloganını senin genel başkanın Meral Akşener grup kürsüsünden masalara vururken vurarak o sloganı tekrarladığı zaman bu siyaset çirkinleşmemiş miydi? Bilmiyorum. Veyahut da da yine İYİ Parti'nin genel başkanı Sayın Meral Akşener o H D P'nin tutuklu terörist olan eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la alakalı kahve davetine, kahvaltı davetiyle icabet ederken siyaset çirkinleşmemiş miydi? Siyaset pisleşmemiş miydi? Şimdi mi pisleşti? Şimdi mi çirkinleşti? İYİ Parti istediğini alamadı masadan, istediğini yapamadığı zaman mı siyaset kirleniyor? Bilmiyorum. Değişik bir şey var ama şunu Şunu gördüm yani İbrahim, yani bu e, Yavuz Ağıralioğlu'nun yaptığı basın toplantısı aynı Beşiktaş'ın eski futbolcusu vardı İbrahim Üzülmez. Kafayı böyle koyardı yere, böyle kanattan bastırır giderdi. Aynı Deli İbrahim, Deli İbrahim gibi. Aynı o İbrahim Üzülmez gibi bir tavır takınıyor Yavuz Ağıralioğlu. Yani koşuyor, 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 koşuyor ama ne pas var ne gol var. Devamlı koşuyor abi. Yavuz Ağıralioğlu'nun da yaptığı şey o. Ha ama şunu söyleyeyim. Şimdi bu dönemin içerisinde neyse onu bu Ramazan o örneğe girersen ben o örnekten başka yerlere giderim, hiç gitmeyeyim oralara. Ama benim gördüğüm Yavuz Ağıralioğlu'nun konuşması hiçbir anlam ifade etmemiştir kamuoyunun nazarında. Ha birileri için anlam ifade etmiştir. Onu da hemen söyleyeyim. Ali Kenanoğlu H D P Gençlik Teşkilatı'nın bir tweetini bir tweet paylaşmış H D P Gençlik Kolları. Yavuz it havlamış yine diye bir açıklamada bulundu. Ne diyelim? Yavuz it havlamış yine. Şimdi böyle kameralar önünde falan şey mi? Hani kayıkçı kavgası mı yapacağız? İşte sen ona bir şey diyeceksin. Vay teröristler, işte şerefsizler, size bu vatanı dar edeceğiz. Öbürü diyecek oğlum siz kimsiniz lan? Bizim oyumuz olmasa siz ne yapabilirsiniz? Ulan senin oyunu verenin de isteyenin de böyle muhabbet yapıp ondan sonra tekrar aynı yatağa girip önümüze çıkmak gibi bir niyetleri var galiba. Birileri bu milleti salak zannediyor. Birileri bu milleti aptal zannediyor. Birileri bu milleti böyle kayıkçı kavgalarıyla, sosyal medyalardaki böyle algı çalışmalarıyla bu milleti parmağında oynatabileceğini zannediyor. Ama bu millet bu tarz siyasetçileri hem Yavuz Ağıralioğlu'nu hem de onunla beraber aynı deliğe işeyip de sonradan böyle sosyal medya hesaplarından onlara küfreden H D P'nin teşkilatını. Bu millet böyle tipli siyasetçileri suya götürür, susuz geri getirir. Bu milleti tanıyacaklar.